Bunlar gibi kendi evlatları kumar masasında, yoksulun evlatları Cudi'de, Gabar'da operasyonda, nöbette, karakolda canlı verecek. Bakacaksınız asker polisin evlerine, şehit cenazelerine, hepsi fakir fukara. Bir gün bir tane de bir tane Boğaz'daki bir villaya Türk bayrağı asılsaydı görseydik. Onların da evlatları canlı vermiş bu ülke için. Yok böyle bir şey. Ölen Kürt yoksul, ölen Türk yoksul, fakir fukara kanını dökecek, bunlara vatan yapacağız burayı. Bunlar da üstüne saray yapacak, çoluğuyla çocuğuyla zevk sefa içerisinde, israf içerisinde memleketi yiyecekler. Çıkıp Müslümanlık gazı, Türklük gazı verecekler. Şehit edebiyatıyla vatandaşın kanı canı üzerinden iktidarını sürdürecekler. Biz de buna sessiz kalacağız. İtiraz edeni bölücü terörist ilan edecekler. İtiraz edeni vatan haini ilan edecekler. Linç edecekler. Kendi medya gücüyle, ele geçirdiği kamuoyu gücüyle linç ettirecekler. Aman.